Selamünaleyküm arkadaşlar. Taymaz elli beş on altı Usta. Buraya abone olun. Taymaz elli beş Usta olan, altı bin dokuz yüz on aboneli olan ee, YouTube hesabımı kapatacağım. Yeni hesap açacağım. Bu eski videolar, yeni videolar hepsini seyretmek istiyorsanız ve daha nice videoları görmek istiyorsanız Taymaz elli beş on altı Usta'ya abone olun. Bu Taymaz elli beş Usta'daki abonelerin yeni kanalıma geçmesini rica ederim. Böylece yeni eski bütün videoları görebilirsiniz. Ee, bu hesabım YouTube'un e, anlaşmamazlık sonucunda bir kesintiler falan oldu. O yüzden bu hesabı kapatmak gereği duydum. Sıfırdan baştan yeniden hesap kuruyorum. Benim kendi hesabımdır. Taymaz elli beş on altı Usta yetmiş bir abone yazan yere üye olun. Dediğim gibi e, diğer hesabımdaki bütün videoları buraya getireceğim. Eski yeni. Üstüne yeni yeni videolar çekip buraya atacağım. Bu videoyu seyreden herkes eski hesaptan yeni hesaba geçmesini rica ediyorum. Taymaz elli beş Usta'da kalın, sorunsuz kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.